Veremem, veremem. Hayır. Hayır. Sabah verdim. Ama sabah verdim aşkım. Ama sabah verdim ya, bir sürü mama verdim. Ödül maması verdim. Çok verdim ben sana. Olmaz. E tamam, ne istiyorsun? Ne istiyorsun aşkım? Verdim, tamam mı? Anlaştık mı? Sabah verdim biliyorsun aşkım. Sabah verdim anneciğim. Lokum. Ne istiyorsun? Sabah verdim ya sana. Tamam mı? Anlaştık mı? Mama mı istiyorsun? Gel. Mama istiyor musun? Sabah verdim sabah. Olmaz. Tamam. Anlaştık mı? Bak bana şirinlik yapma. Şirinlik yapma bana.